Sunset, Kyani firmasının üretmiş olduğu vahşi Alaska somon balıklarından elde edilen bir omega üç, içeriğinde çok güçlü bir E P A ve D H A içermektedir. Aynı zamanda saf bir omega üç olmanın yanında A, D ve E vitamini diye adlandırdığımız yağda eriyen vitaminler de ihtiva etmektedir. Kyani Sunset'in belki de en önemli özelliklerinden bir tanesi kapsülü doğal balık kıkırdağından elde edilmiş bir jelatinle kaplıdır. Piyasada birçok ürün var bildiğiniz üzere. Bunların bir kısmı domuz ya da sığır jelatini ile kaplanmış iken Kyani Sunset tamamen balık kıkırdağından elde edilmiş bir jelatinle kaplıdır. Dolayısıyla biyo yararlanımı piyasadaki birçok üründen çok daha üst düzeydedir. Kyani Sunset'i üstün kılan bir diğer özellik ise içeriğindeki E vitaminin özelliği. Çok güçlü bir antioksidan, aynı zamanda antimetastatik etkinlik göstermektedir. Kyani Sunset, vahşi Alaska somon balıklarından elde edilmiş saf bir omega üç olmanın yanında yağda eriyen vitaminleri de içermesi nedeniyle eşsiz bir omega üçtür diyebilirim. Omega üç ve türevlerini genellikle gece uykusundan yarım saat bir saat önce ya da akşam yemeğinden bir iki saat sonra kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü insan vücudu daha çok gece vücudunu rejenere ve restore eder. Dolayısıyla yağda eriyen vitaminlerin ve omega üçün gece alınmasını tavsiye ediyoruz.